Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün ürün inceleme yapmayacağız ama kutu açılımı yapacağız. Ürün incelemesini sonra yapacağız. Çünkü bu tür şeylerde içinde ne var onu da çok merak ediliyor. Ve daha ben bu ürünü yeni aldım. Onun için içindekileri de hem sizle paylaşayım, daha sonra incelemesini yapacağız. Bu ürün arkadaşlar Sony'nin, biliyorsunuz benim sponsorum hep bana kamera gönderecek değil ya, bu sefer de kulaklık göndermişler. Teşekkür ederiz onlara. Bu Sony'nin bir spor mp3 player'ı arkadaşlar. Yani bunu koşarken, yüzerken, ne bileyim dağa tırmanırken, her türlü spor yaparken kullanabiliyorsunuz. Su geçirmiyor. Şimdi bununla ilgili ayrıntılı incelemeyi yapacağız zaten ama şimdi kutunun içinde ne var onu görelim. Bakın. Hemen şöyle şuradan açıyoruz aleti. Açılma tabii buradan sen. Buradan açıyoruz arkadaşlar. Bakalım direkt. Şu şekilde açıldı. Kutusu. Kutuyu kenara koyuyoruz. Şöyle bir jelatini var üstünde. Bu jelatini çıkarıyoruz. Ve kulaklığımız burada arkadaşlar. Evet, şöyle bir kulaklık. Bu kablosuz bir kulaklık. Yani bütün MP3, bütün bilgiler hepsi bunun içinde kayıt edilecek. Ve şimdi içinden başka neler çıkıyor? Şurada bir şey var. Şöyle bir kablosu var. Kulaklıkları var. Bu şunun bir kısmı şunlar sanırım denizde kullanılan, denizde ve havuzda kullanılan, suda kullanılan. Bu da normal zamanda kullanılan aparatları, kulaklıkları. Ve burada da bir adet şarj şeyi, şarj aleti. Bunu şöyle şarj ediyorsunuz. Bunu buraya takıyorsunuz. Şöyle. Bunu bilgisayarınıza takıyorsunuz. Bunu da şu şekilde buraya takıyorsunuz. Bunu bilgisayarınıza takıyorsunuz. Buraya hem MP3'leri oradan koyabiliyorsunuz hem de şarj edebiliyorsunuz. Ve bunun bir özelliği arkadaşlar, 3 dakikada 1 saatlik falan bir şarjı var. İlk onu görmüştüm. Başka nesi var bunun yanında? Garanti belgesi falan var. Yani üründen içinden çıkan olaylar bunlar arkadaşlar. Bunun ürün incelemesini yapacağız. Şöyle bir baktığımızda bunun en güzel özelliği zaten şöyle bir özelliği var. Dış sesi alma özelliği var. Yani koşarken ve herhangi bir faaliyet yaparken dış sesi de alabiliyorsunuz. Yani dışarıdan gelen sesleri alabiliyorsunuz. Bu zaten benim en çok hoşuma giden özelliği. Çünkü ben spor yaparken biliyorsunuz hiçbir şekilde kulaklık falan takmıyorum. Ama bunu deneyeceğiz çünkü dediğim gibi o güvenlik açısından ben takmıyorum. Bunda öyle bir özellik yok. Şimdi bunu Hem koşu antrenmanlarımda hem yüzme antrenmanlarımda, özellikle yüzmede deneyeceğim. Sonra da bununla ilgili görüşlerimi sunacağım arkadaşlar ve tabii nasıl kullanılıyor, nerelerde kullanıyorum, güzel mi kötü mü ona bakacağız. Şimdi ben bunu şarj edeyim, içine MP3'leri atayım. Yarın sabahta koşum var, bir saatlik. Orada ilk denemeyi yaparız. Bu bölüm böyle arkadaşlar. Yani yeni bir ürün aldığım zaman onu da size paylaşacağım. Kutu içeriğini de paylaşacağım. Çünkü o da çok merak edilen bir şey. Ben de merak ediyorum bazı ürünlerin içinden ne çıkıyor. Güzel, önemli bir şey. Bu bölümde böyle devam edecek arkadaşlar. Bu kesinlikle inceleme değil. İncelemesini daha sonra yapacağız. Hadi yarın görüşürüz.